Haluk, Güneş yattı mı?
Evet, niye sordun?
Zarfın içindekilere bak istersen.
Abla açıklayabilirim.
Bu adamın kim olduğunu sorgulamama gerek yok sanırım. Güneş'in eski kocası, yanılıyor muyum?
Niye yapıyorsun bunu bana?
Bak, diğerlerine de bak Haluk. Tekneye adamla biniyorsun. Sonra yalnız dönüyorsun. Güneş eski kocasıyla buluşmaya gidiyor ama adam yok. Sence bu bir tesadüf mü?
Abla açıklayabilirim.
Haluk sus. Sus. Konuştukça batıyorsun. O adama ne yaptın sen?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey. Güzel. O zaman sana olacakları anlatayım. Ya sen gidip Güneş'e her şeyi açıklayacaksın.
Abla yalvarırım bunu benden iste.
Ya da yarın sabah üzerinde Güneş'in ismi yazılı sarı bir zarf gelir masaya.
Abla beni böyle cezalandırma bak ne olur.
Seni cezalandırmıyorum Haluk. Sana iyilik yapıyorum.
Hayır hayır, bana iyilik yapmıyorsun bak. Ben bazı şeyleri düzeltmeye, düzenlemeye çalışıyorum. Bana biraz zaman ver ne olur.
O adam nerede Haluk?
O zaman inan lütfen hiçbir şey yapmadım.
Güzel. O zaman gidip Güneş'e her şeyi anlatırsın.
Anlatamam. Ben adamla bir daha görüşmeyeceğim diye yemin ettim, söz verdim. Eğer bu fotoğrafları görürse bırakır gider. Ben güneşsiz yapamam. Güneş bana inanmaz bir daha. Yapamam ne olur abla.
O zaman kaderine razı geleceksin Haluk.
Abla yalvarırım yapma. Yalvarırım beni güneşsiz bırakma. Bak terk eder gider, ben güneşsiz yapamam. Abla yalvarırım yapma. Abla.
Güzel bir gündü. Her açıdan.
Bence de. Tuğçe'nin annesine sen söyledin değil mi?
Bilmem. Belki de.
O zaman istediğin oldu. Tuğçe'nin en çok korktuğu şey
Sevgilinin aranı bozduysam kusura bakma.
Ceza kesilmeyen bir ben kaldım. Aramız düzeldi mi?
Bilmiyorum ki. Ben galiba seni affettim. Mavi gözlerin hatırına.
Seni bir daha kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim.
Bence de vermemelisin.
Sen benim için çok değerlisin.
Farkındayım. Gelmiyor musun?
Başka gidecek yerim mi var?
Benim de uykum yok.
Ben geç geliyorum.
Ne oldu?
Basamıyorum, yardım et.
Tamam, tamam. Bu sefer kucağıma alıyorum. İtiraz istemiyorum.
Kader. Bakma öyle. Ağır mıyım?
Abla, beni karanlıkta bırakma.
Haluk!
Abla, beni karanlıkta bırakma. Çıkar beni buradan.
Ablam, şşt, sessiz ol, çıkaracağım seni.
Abla, gözlerimi açamıyorum.
Aydınlık ya burası. Güneşten alışır canım benim. Ağlama.